Nyam, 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 nyam.
Allah. Allah. Ulan geç mi kaldık yoksa? Saat 2 olmuş. Aşkım, aşkım uyanman lazım. Meloş.
Efendim aşkım. Tamam kalktım kalktım.
Aşkım kalk kalk. Geç kalacağız, saat 2 olmuş. Alarmı unuttuk.
Alarm çalmadı mı ya? Nasıl saat 2 olur?
Vallahi bak arkana, saat 2 olmuş. Çabuk ben Sakar'ı uyandırmaya gidiyorum.
<gasps>
Sen de bize kahvaltılık bir şeyler ayarla. Çok geç kaldık.
Tamam bir elimi yüzümü yıkayayım ben.
Tamam. Arkadaşlar bu arada hepinize günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Bugün bayramlık alışveriş yapmaya gideceğiz. Birazcık geç kaldık, kusura bakmayın. Uyuyakalmışım. Hemen şu Sakar'ı uyandırayım. Keltoş kalk, gidiyoruz, bayramlık alacağız. Anam Sakar yok. Burada mı acaba? Aha lan Keltoş. Ana buraya ne olmuş böyle? Sakar, Sakar hadi uyan abim, bayramlık almaya gideceğiz.
Ay git ya, sabahtan beri odalar diziyorum.
Sakar güzel olmuş, eline sağlık. Pofuduk inşallah beğenir. Bana bak, uyan uyan, bayramlık alacağız lan, geç kaldık.
Ben çıplak gideceğim ya.
Sana pantolon alacağım, pantolon.
Yok yok.
Allah Allah, sonunda uyandın. <laughs> Aşağı gel çabuk, kahvaltı yapalım.
Elimi yüzümü yıkayacağım ya. Nerede lan bu?
Gel gel aşağıda Sakar. Oo aşkım, kahvaltılık olarak ne hazırlıyorsun?
Ya aşkım yumurta kalmamış ya.
Yumurta mı kalmamış?
Evet.
Sakar koş bir bakkala git gel hadi, yumurta al da gel.
Niye ben gidiyorum?
Nasıl niye sen gidiyorsun? Evin en küçüğü sensin o yüzden. Yürü hadi Keltoş.
Pofuduk var pofuduk. Neresin? Makarna yiyeceğiz.
Ya Pofuduk nenesine gitti gece, hatırlamıyor musun? Oraya bıraktım ya.
Ya bu kız da var ya, her zaman bana kilitliyor bu bakkalı ya. Neyse para ver, ben gidiyorum.
Hadi hadi. Yumurta al gel bak, söz veriyorum seni bugün Luna Park'a da götüreceğim. Valla.
Para ver.
Para mı? Ya git yazdır, ben sonra veririm.
Ya yok yazdırmayacağım. Mahmut abi bana kızıyor.
Param yok üstümde, param yok. Yukarıda kaldı, sonra veririm ben.
Beleş abla. Neyse tamam ben gidiyorum ya. Yine azar yiyeceğiz.
Hadi gel aşkım ye biraz.
Aşkım bunlar ne? Peynir, kurabiye, kahvem de var, ekmek de var. Oo ellerine sağlık aşkım, süpersin sen ya. Şunu alayım şöyle.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arada sizler de hala videoyu beğenmediyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin.
Aşkım ya.
Abi buraya gelin, buraya lan.
Ne oluyor la? Bunun sesi geliyor yine.
Ne oldu yine?
Sakar neredesin ya? Bak kapıyı da örtmeyi unutmuş. Neyse gelir gelir o. Gel biz oturalım, onu bekleyelim.
Abi, ay buraya gelin abi.
Ne oluyor buna ya?
Nerede bu çocuk? Görünmüyor da ki bağırıp sesi geliyor.
Sakar.
Abla buraya gelin, buraya gelin.
Aa gördüm gördüm. Bimin orada.
Ne oldu ne oldu? Niye yumurta almadın hala?
Abi burada biz varız.
Sakar ne biz varız, kafayı mı yedin? Elini yüzünü yıkamayı mı unuttun gene?
Gel bak.
Ne oluyor lan?
Biz varız.
Meloş! Meloş bunlar ne? Lan!
Bilmiyorum ya, bu ne?
Oha! Şuna bak. Sakar bebek, bayan doktor, ben, pofuduk, fakir.
Kim yaptı bunu?
Oğlum bunlar ne böyle? Ana şuraya bak.
Kim yaptı bunu böyle ya?
Sakar, bunları kim yaptı lan?
Ne bileyim ben abi. Ekmek almaya gidiyorum gördüm.
Ekmek değil yumurta almaya gidiyordun. Onu bile unutmuşsun. Şu kafaya bak ya. İçi bomboş yemin ediyorum bunu. Dur bekle, dur geliyorum. Dur geliyorum, dur gel aşkım gel. Arkadaşlar şu gördüğümü siz de görüyor musunuz? Şuna bakın. Oha. Lan bizi yapmışlar. Ana. Dur geliyorum geliyorum dur.
Bu çok büyük ya.
Allah. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Lan bunu kim yaptı acaba? Fakir falan mı geldi köye acaba?
Fakir gelse, fakir bu kadar becerikli değil ki.
Pofuduk yapmış olabilir mi aşkım?
E Pofuduk neresinde?
O da doğru. Dün gece ben bıraktım köye. Neyse.
Ben mi yaptım?
Sakar sen dün odayı dizmişsin. Hem sen bu kadar güzel yapamazsın bunları. Şuna bak, aynısını yapmışlar arkadaşlar.
Çok güzel.
Ben yaparım, niye yapamayayım?
Ana şu fakir biraz değişik olmuş gerçi ama pofuduk falan da baya güzel olmuş.
Kafada hiç benzememiş saçı.
Fakir.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Bunlar ev falan olmasın. Bakayım be.
Bilmiyorum ki. Bakalım.
Gerçi bu kadar küçük ev olmaz ki.
Açalım içini, gel içini açalım.
İçini nasıl açacaksın lan?
Allah.
Aha. Oha kapı mı bunlar? Lan.
Evet.
Ana açılıyormuş la bu. Oha. Arkadaşlar sizce hangisinin içine girelim? Yorumlara yazın, şu an bekliyorum. Fakir mi? Pofuduk mu? Bay doktor mu? Bayan doktor mu? Sakar bebek mi? Hemen yorumlara yazın.
Hadi o zaman ilk fakire gel.
Dur dur yorumlara yazıyorlar, bakıyorum. Bay doktor diyen çok var. Pofuduk diyen çok var. Fakir diyorlar. Sakar fakire gireceğiz.
Hadi hadi.
Fakir hadi fakir, fakir fakirdir.
Hadi girelim bakalım ne varmış içinde.
Ha boş.
E bu bomboş. Lan Allah aşkım.
Allah Sakar.
Sakar nereye gittin? Sesi de gelmiyor. Vallahi gitti bir yere. Buna bastı herhalde. Dur bakayım. Hıh, lan. Burası neresi?
Ne bileyim ben, zenginin yanına geldik.
Ana şuraya bak. Bu Mahmutlar ne la böyle? Ana arkadaşlar geldiğimiz yere bakın. Ulan fakirin yeri böyle miymiş?
Oh. Aa, bir şey diyeceğim. Fakirin kafasında mıyız acaba?
Fakirin kafasında zengin köy mü var acaba? Ne bileyim ben. Fakir bildiğin fakir.
<laughs> Hep para düşünüyor ya.
Fakir zengin olmak istiyordu.
Burada bir tane kapı var. Durun bakayım burada ne var. Aha sandık buldum valla. E bu boş.
Fakirin içi de boş.
Ana doğru la. Dur bekle geliyorum. Nerede elmas var? Ana Mahmut bir tane elmas var burada. Bu nasıl fakir yeri la böyle? Allah Allah.
Hani ben fakirin kafasının içindeki adamım.
Fakirin kafasının içindeki adam mı?
Oha, bu para veriyor.
Hani he, o zengin olmak istiyor.
Sakar duydun mu la? Fakir zengin olmak istiyormuş. <laughs>
Ya o çocuk zengin oluyor, gidiyor gömüyor, daha sonra kaybediyor.
Aşkım, aşkım.
Harbiden parayı buluyor sonra gidiyor gömüyor bir yere, kaybediyor. Efendim aşkım.
Beleş para.
Bak bak, adam burada elmas veriyor beleşe.
Mahmut beleşe. Lan! Oha harbiden beleş elmas veriyor. Ana! Şunları alalım bari gelmişken. Al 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 al. Daha bir sürü şey var, heykel var.
Bu gerçek olsun.
Allah topla topla.
Bu gerçek olsun lütfen.
İnşallah bunlar gitmez ya. 7 tane elmasım var, 2 tane zümrütüm, 2 tane de altınım oldu. Beleş. <laughs> Sakar senin bayramlıkları kaliteli alacağız bugün. Aha.
Aa, bana dolar var.
Lan nereden buldu paraları?
Bunlar nerede?
Bu mu veriyor? <gasps> Oha aşkım bırak onu bırak. Konuşamadım. <laughs> Arkadaşlar heyecan yaptım, kusura bakmayın. Aşkım gel gel. Mahmut para veriyor burada beleşe.
Para mı veriyor?
Dolar veriyor hem de, şuna bak.
Uy. Al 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 al.
Topla topla topla. Bayram paramız çıktı vallahi.
İnşallah boş almıyoruzdur.
Gideceğim Sheikh Jones'tan kendime pantolon alacağım. Sakar'a da alacağım. Hihi çok pahalı orası ama olsun. Şunları alalım şöyle.
Ben vallahi Gucci'ye gireceğim. Çok param var.
Gucci'ye mi? Lan paraları etrafa saçıp durma Sakar, manyak mısın?
Para para para.
Gerçi ben niye topluyorsam Mahmut bedavaya veriyor. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir gezelim iyice. Aa burada da bir tane ev var. Gelin gelin gelin. Bunun kapısı nerede? Buradaymış. Selamünaleyküm Mahmut. Sen ne veriyorsun? Sen hiçbir şey vermiyorsun. Bu da altın veriyor. Aha Sakar burada şey var. Gel gel gel. Buraya basacağız galiba.
Nereye nereye?
Yengen nerede? Aşkım.
Heh.
Gel gel gel. Bak bu evde bir tane daha yer var. Bak buraya tıklayacağız herhalde. Çık bakayım bir. Lan ana gitti Sakar.
Adam ama bir şey veriyor bak. Bunu veriyor.
Kim bir şey veriyor? O ne bakayım?
Bak.
Ver bakalım. Oo sofa kopter veriyor. Bu mu veriyor? Yo. Kim veriyor? Lan Sakar gitti.
O dışarıdaki veriyor.
Sakar neredesin? Allah Sakar'ı kaybettim.
Bu veriyor bu bak.
Hangisi veriyor?
Bu veriyor.
Dur bakayım. Mahmut bu ne la böyle sofa kopter veriyorsun? Beleşe. Alayım.
Ha alın.
Aldım aldım. Neyse bunu kullanırız. Gel aşkım oradaki yere gideceğiz galiba.
Tamam hadi gidelim.
Lan şöyle basalım. Aha. Lan Keltoş niye bize haber etmedin geldiğini?
Ya yanlışlıkla gittim.
Tamam fakiri bitirdik. Sırada pofuduk var. Gelin gelin. Allah daha bir sürü heykel var arkadaşlar. İçlerinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Pofuduğu çok merak ediyorum.
Yalnız bunu açamıyorum. Bunu evden hammer getirmemiz lazım. Sonra açarız bunu.
Direnç direnç.
Ay virenç işte ya. Sabah sabah. Hala uyanamadım valla.
Pofuduk'un kafasının içinde ne var acaba?
Bekle ben sana ayıktırırım. Ay o ne?
Ulan, ulan bana ne vuruyorsun? Keltoş kafalı. Gel buraya gel gel. Vallahi kafana elmas atarım ha. Tut. Uçtu gitti ama neyse. <laughs> Sırada pofuduk var. Bunda kapı var mı? Oo vallahi var bunda da. Gir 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 gir. Ha burada da yer var. Dur girdim. Aa, bu ne lan böyle? Allah yardım edin.
Allah!
Ayıcıklar var. Pofuduk. Orada kazma gördüm, kazma gördüm. Ver şunu bana. Bunu kafalarına vuracağım. Gelin lan buraya.
Aa, bırak. Bırak beni.
Pofuduk'un kafasında ayıcık mı varmış ya?
Bu ayıcık ne ayıcığı ya?
Bilmiyorum, Sakar'a sormak lazım. Allah hepsi peşimden geliyor. Bu ne? Kır şunu kır şunu kır şunu. Allah kırdırmıyorlar.
Ölmüyor ölmüyor.
Vurun şunlara. Kazma var şurada, kazmayı alın. Gel la buraya. Ağzını burnunu kırarım ha. Ulan ölmüyor bunlar. Arkadaşlar geldiğimiz yere bakın ya. Aha öldü bir tanesi. Bunlar da ölüyor. Gelin bakayım buraya. Vurun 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 vurun. Vur la öl la. Aha bu da öldü. Şunu hemen kıralım. Gun yazıyor. Bundan kesin silah çıkacak. Kırıl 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 kırıl. Hadi oğlum. Yes. Aha ne çıktı? Oo, sniper çıktı Sakar bak.
O ne la? Aha mermi. Sniper mermisi çıktı oha.
Bu ne?
Başka ne var?
Bu ne?
Bakayım. Ana aşkım bu ne biliyor musun? RDB.
Ne?
Aşkım bu şeyde kullanılıyor. Bomba yapımında kullanılıyor. Bu radyasyon şey saçıyor. Kalsın, bu pahalı bir şey.
Serum serum.
Ya ne serumu ya?
Tamam.
Ha burada da bir şey var.
Aa, burada da var kutu.
Çık bakayım. Kır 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 kır. Bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar. Pofudun kafasından <gasps> el bombası çıktı içinden.
Kahve içen var mı?
<laughs> Tamam ya, iki tane var. Biri senin, biri benim.
Oha, burada ayıcık var.
Bakayım.
Bunlar ayıcıkmış.
Ana. Ne bileyim ben, ayıcığa benziyor gerçekten.
Oha, kapı var.
Kapı mı? Nerede la?
Burada kapı vardı.
Aa kapı yapmışlar. Oha gizli kapı. <laughs> Pofuduk ya. Gerçekten bunları mı düşünüyorsun sen? Şunlara bakın arkadaşlar.
Ama ben Pofuduk'tan büyücü falan beklerdim.
Ben de büyücü bekliyordum. Ayıcık varmış kafasında, şuna bak. Bunları atalım neyse.
Hadi gelin gidelim.
Dur geliyorum, beni bekleyin.
Hadi önden git bakalım git.
Hop. Aha geldim valla. Oha dünyaya yine geldim. Evet şimdi sırada benim yerim var. Koşun koşun koşun.
Senin kafanda ne var acaba? Çok merak ediyorum.
Aha vallahi bu da kapıymış. La bu kapıları nasıl yapmışlar ya?
Hadi gel gel.
Öne git.
Dur geliyorum. Önden ben gidiyorum. Arkadaşlar hazırsanız gidiyoruz Bay Doktor yerine. Hadi bakalım. Hoppa. Aha. Aha. <gasps> Allah. Lan lav var burada, dikkat edin. Aşkım dikkatli ol.
Böyle şeyler düşünüyorsun sen ya.
Ben böyle şeyler düşünmüyorum Sakar. Nereden bileyim ya? Buradan gideceğiz galiba. Hop. Hop. Allah. Hoppa. Düşmeyin ha, dikkatli olun. Allah.
Ben gelmiyorum. Gidin gelin hadi.
Aşkım niye gelmiyorsun ya? Oha.
Yok.
Sakar. Dur dur dur, sandık var şurada bak. Köşelerde sandık var bir sürü.
Abi gel şuradan atla o zaman.
Hop. Ne var bunda? E bu boş.
Atla sol tarafta.
Soldan mı? Dur atlıyorum, bekle. Hop. Buradan da böyle. Buradan da böyle.
Bu sandık boş.
Geldim. Bu da boş. Allah yakalandık şuna ya. Bırak beni. Bu da boş. Şuna bakalım. Bu da boş.
Kitap buldum.
Burada bir kapı var. Bu kapı ne? Aha şifre var bunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil. Bu ne la?
Kitap buldum yukarıda.
Yukarıda mı? Aha sandık varmış orada.
He, kitap buldum işte.
Aşkım şifre yazıyor. Gel gel. Şifre 1997. 1997. <laughs> Harbiden hile yapmaya çalışıyor. Aşkım gelemedin mi?
Yok, gelemedim.
<laughs> Orada kaldı arkadaşlar. Git de yengeni kurtar Keltoş.
Bırak beni ya.
Ben de şu şifreyi yazayım onlar gelene kadar. 1997. Oha doğruymuş şifre. Gelin gelin gelin. Şunu atalım. Yansın bu.
Gel gel gel.
Şifreyi unuttum.
Geldim.
Ana şifreyi unuttum la.
1 9.
Şifre nerede?
Şifreyi yaktım lavda.
Sen ne diyorsun ya? Aa, burada kaldık.
Şaka şaka, çekilin çekilin. 1 9 9 7. Aha da buldum. <laughs> E benim içimde hiçbir şey yokmuş. Kafamda hiçbir şey yokmuş benim. Bu ne ya?
Ben dedim senin kafan boş diye.
Ulan sen gel lan buraya.
Hadi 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 bana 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 bana.
Öldüreyim mi seni lan? He?
El bombası attı kafama.
Hadi bayan doktora gidelim.
Aşkım ya, Sakar kafam el bombası fırlattı.
Ama kavga etmeyin. Bak heykellerimiz var. Heykellere girelim hadi.
Sakar
Abi kardeşim sana kavga edeceğiz.
Arkadaşlar şimdi bayan doktor heykelinin içine gireceğiz. Hadi bakalım. Kız beni bekle. Dur.
<laughs> Hoppa.
Aa, önce sen gir. Tam ölmedi. Sıra sende.
Niye bak abi
La ah!
Oha.
Bura nere la? Ana.
Oha.
Abo yandık abi, alışverişe geldik.
Bunlar ne?
<laughs>
Aşkım sen alışveriş mi düşünüyordun ya?
Evet.
Bir sürü kıyafet falan var.
Bugün bayram alışverişi yapacaktık ya.
Aha dur, Sakar ayakkabı bulalım buradan. Bunlar hep kız ayakkabısı.
Dur bir dakika şu kıyafetleri deneyeceğim. Kabin nerede, deneme kabini?
Deneme kabini mi? Bilmiyorum ki. Aa burada biri var. Sakar burada birisi var, koş. Bu ne yapıyor?
Dur şu kıyafetleri deneyip geleceğim.
Etek satıyor bu adam. <laughs> Dur bakayım bir tane alayım şuradan. Sakar şunu giysene bir. Al sana bayram kıyafeti.
Al, al ben de sana bunu vereyim. Bak bunu çaldım, bunu da çaldım.
Lan çalma, manyak mısın?
Aşkım bu nasıl oldu?
Bakayım.
Merhabalar.
<laughs> Aşkım sen çok güzel olmuşsun da Sakar'a bak.
Pamuk Prens olacağım.
Adam satıyor. Gel gel, burada bir sürü etek var. Bir tane de. Bunu giy bakalım Keltoş.
Evet.
Ben şu üstümü de yine değiştireceğim.
<laughs> Git yengene göster, git yengene göster. Aşkım Sakar'la takım oldunuz ha.
Bu nasıl?
Bu fena değil ama bu bayramlık olmaz ya.
Tamam bekleyin bir üstümü değiştireceğim. Gelmeyin.
Başka erkek var mı? Dur başka erkek var mı?
Şu elbiseyi de giyeceğim.
Ya daha Sakar bebeğin heykeline gireceğiz. Burada işimiz çok fazla sürdü. Hadi gidelim buradan.
Tamam.
Nasıl gideceğiz buradan? Ha bunun arkasından gideceğiz herhalde, bakayım. Yo.
Aşkım bu nasıl oldu?
Bakayım. Oo aşkım bu da melek gibi oldu ama bu da olmaz.
Oo, tamam bırakıyorum.
Sakar o ne la? Yine eteği değiştirmişsin.
Böyle gideceğim ben artık, etekli sakarım gel.
<laughs> Ya şunun tipine bak. Aha. <gasps> Lan gizli geçit varmış burada. Melo şuna bak.
Hani?
Oha bak bak bak.
Oo.
Hop girdim.
<laughs> Hop ben de geldim.
Aha sırada Keltoş'un kafası kaldı arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar, kanalda yeni bir short videosu var. Onu da izlemeyi unutmayın. Bakalım beğenecek misiniz? Ve short videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi sırada Keltoş'un kafa.
Abi ben çok kötü şeyler düşünüyorum.
Dur dur dur.
<laughs>
Hadi hadi.
İyi nasılmış?
Allah! Bana geldi.
Atamadı, atamadı.
Vallahi kafandan vururum Keltoş, bak sniper var elimde.
Hadi gelin gelin. <gasps> Aa gitti Sakar.
Şu kapıları örtelim. Hop.
Ben de geldim.
Lan Allah.
Dövüş
Allah!
Lan bunlar ne?
Allah! Dövüş, dövüş, dövüş. Ağzını burnunu kırdım.
Çekil. Aha onu da öldürdüm.
Bu ne ya?
Şans bloğu. Allah Melo sana vurdum, özür dilerim.
Allah!
Başka var mı? Aa burada da var. Gel bakayım.
<laughs>
Karışma, döveceğim. Ağzını burnunu kırdım Mahmut'u benim.
Gelin gelin gelin, şans bloğu buldum. Aa, lan burada mahmutlar var. Allah gelin bakalım.
Geldim geldim.
Bayram öncesi bu ne ya? Vallahi bıktım mahmutlardan. Bunların yüzde değişik. Şunlara bak.
Ya abi ben rüyamda hep dövmek istiyorum Mahmut'u, ondan var.
Sus bir sus. Bu ne lan?
Patates.
Sen rüyanda da mı patates görüyorsun?
Ha, yiyorum.
Patates.
Ya bir insan bu kadar patatesi sevemez arkadaşlar ya. Vallahi billahi.
Aa, Mahmut var. Mahmut var. Yardım edin.
Geldim geldim geldim. Neredesin? Ah, gel la buraya.
Gel la buraya. Aha öldürdüm valla. Bu hızını alamadı ha.
<laughs> Hadi gelin.
Şuna bak, etekli <laughs> nasıl durmuş.
Patates var.
Aha şans bloğu var burada.
Patates var.
Çık bakayım, ben kıracağım onu.
Açsana lan.
Aha. Oo yıldız çıktı Sakar.
Dur lan boyu bekliyor.
Oy.
Ulan Sakar gene dört ayak üstüne düştün kedi gibi ha.
Çok şanslısın.
Al bakalım.
Hii. Bu ne? Uy bıçak çıktı, şuna bak. Nasıl bıçakla, demiri yamuk. <laughs> Ekmek bıçağına benziyor harbiden.
Ya hadi hadi alışverişe gidelim.
Ya aşkım ne alışverişi ya. Tamam gideceğiz, sakin ol. Burada başka bir şey var mı?
Bayram yaklaşıyor hadi.
E bu muydu Sakar ya? Bu nasıl kafa ya?
Ya ben Mahmut'u dövmeyi düşündüm bugün.
Mahmut'u dövmeyi düşünmüş. Nasıl çıkacağız buradan? Gelin içeriden galiba. Burada hiçbir yer yok. Duvarlarda gizli geçit falan mı var lan?
Gel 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 dışarıda da burada bir yerde de.
Dur bakalım.
Burada.
Ana lan buraya koymuşlar. Neyse. Hadi gel Meroş.
Oy.
Hop. Ha geldim valla.
Hop geldim.
Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi heykellerin içerisine girdik. En çok hangi heykeli sevdiniz yorumlara yazın. Biz şimdi bayram alışverişine gidiyoruz. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Ailenize çok çok selam söyleyin. Sizleri çok seviyoruz. Bayramda görüşürüz. Bay bay. Hadi yürüyün.
İyi bayramlar. Hadi gidelim.
Yalnız iyi paramız oldu Meloş ha. Her şeyi kaliteli alacağım bugün.
Ben de.
Araba almaya gidiyorum, araba almaya gidiyorum.
Paranın birazını da dağıtalım, olur mu?
Ya ne arabası? He?
Paranın birazını dağıtalım. Olmayanlara da verelim.
Olur olur.
Araba mı? Saçmalama, ne arabası? Sana araba mı verirler bu yaşta?